Sevgili gençler, sevgili çocuklar, size bir gün canınız sıkıldığında, acı çektiğinizde birileri size bu maddelerden teklif edebilir. Koşarak uzaklaşın. O sizin arkadaşınız değil. Bu sadece bir zehir, bu sadece bir bela. Şimdi ne diyeceksiniz? Mesela arkadaşınıza. Ne demek istiyorsunuz?
Ben artık doğruları söylemek istiyorum ona. Çünkü her şeyi anlatmak istiyorum. En başından her şeyi doğru bir şekilde.
Doğruları biliyordur zaten.
Ama ben herkes bilsin istiyorum.
Kullanmamış, haberi yok.
Ama ben herkes bilsin istiyorum. Ben gerçekten çok zor zamanlar geçirdim. Beni babam bile reddetti. Ailem sildi. Annem yani o kadar çabaladı ki ama babam, ben ablamla bile görüşmüyorum. Ablam yani evli ve kocası dedi ki ben onunla görüşürsen yani bu evden git, evlilik biter. Yani ablam beni sildi. Dedi ki evliliğim daha önemli dedi. Dedi olmaz dedi. Enişten dedi yani yasaklı madde kullanan biriyle olmaz dedi. Görüşemezsin dedi ve ben ablamla görüşmüyorum, babamla görüşmüyorum. Daha yeni yeni aramız.
Babanız ne dedi size?
Aslında şöyle oldu. Babam yani hiç konuşamadım ki babamla. Babam direkt beni sildi, eve giremiyorum. Ben okul zamanım o kadar zor geçti ki herkes benden uzaklaştı, konuşmayı kesti. Ben zaten yatay geçiş yapmak zorunda kaldım. Okulum o kadar iyiyken zar zor bitirdim. Ondan sonra kaçmak oldu. Yine kaçtım. Okuldan da kaçtım, başka ile gittim. Yani o kadar zor geçti ki benim için.
Arkadaşlarınızla görüşmek istemedi çünkü büyük bir ihtimal.
Evet. Herkes yani o kadar mesafe koydu ki bana. Ben o kadar yalnız kaldım ki. Yani benim için çok zordu ve ben yani okul bitti. Çalışmak zorunda kaldım. Çünkü babam kesinlikle para yollamıyordu. Annem mutfaktan hani kalanlarla attıkları bana yetmiyordu belli bir zaman sonra ve ben gerçekten yani o kadar olay o kadar gözümün önüne geliyor ki her şey de önüme geliyor ve ben hiçbir şey başaramıyorum. Kendi babamın biriktirdiği parayı bile yani hiç ettim. Ya ben bunları söylemek istiyorum, özür dilemek istiyorum, affedilemek istiyorum. Yani her şeyi yapabilirim, sizden yalvarıyorum. Ne olur onları getirin. Onları buraya getirin, ben özür dilemek istiyorum. Herkes doğruyu bilsin. Herkes doğruyu bilsin.
Siz Güneş Hanım'la da görüşmek istiyorsunuz.
Evet, Güneş Hanım'la da görüşmek istiyorum.
Şimdi şu an ne yaptığınızı, şu an geçmişteki o güne dönseydiniz nasıl bir tavrınız olacağını, bütün bunları sizinle Daha uzun uzadıya konuşmak istiyorum fakat biz Nazmi Bey'e ulaştık. Önce gidip onu aramak istiyorum.
Gerçekten mi? Yani
Evet.
ulaştın burada mı? Yoksa
Burada değil. Önce telefonla kendisini arayacağım ve buraya davet edeceğim. Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Sizin isminizi söylediğimde bana ne tepki vereceğini de bilmiyorum.
ben...
Siz Güneş Hanım'la da eğer görüşmek istiyorsanız...
Evet çok istiyorum, ne olur. Yani en azından ben yüz yüze göreyim, kendimi anlatayım. Yani ben zaten her şeyi kaybetmişim. Ben zaten her şeyi göze almışım. Daha neyi kaybedebilirim ki? Ne olabilir ki? Ben özür dilemek istiyorum, her şeyi söylemek istiyorum.
Peki öyleyse ben şimdi gidiyorum ve Nazmi Bey'i arıyorum.
Tamam.
Aramadan döndükten sonra Güneş Hanım'ı da birlikte ararız.
Tamam, çok teşekkür ederim. Gerçekten yani ben yaşayamıyordum. Çünkü ben yapamıyorum. Onlara ulaşmak istiyorum, ulaşamıyorum. Ne olur yalvarıyorum sizden ya.
Bakalım Nazmi Bey nasıl yaşamış bu süreci? O bize ne anlatacak?
Zorlanmıştır. İkisi de çok zorlanmıştır gerçekten.
Nasıl zorlanmasınlar Fuat Bey? Beni lütfen burada bekleyin.
Tabii.
Geri geleceğim.
Peki.
Bir gençlik hatası mı? Sorumsuzluk mu? Kötülük mü? Ya da hepsi mi? Şimdi Nazmi Bey'i arayacağım. Acaba Fuat Bey'in olduğunu öğrendiğinde ne tepki verecek, inanın ürküyorum.
Alo.
Nazmi Bey?
Buyurun. Siz kimsiniz? Tanıyamadım.
Nazmi Bey merhaba, ben Ahu Sungur. Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Anlıyorum, şu Show TV'de bir şansım olsa gerek.
Evet, Bir Şansım Olsa programı, ben de onun sunucusuyum, Ahu Sungur. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim, iyi olmaya çalışıyorum. Programımızı izliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, izliyorum. Yani başka türlü vakit geçmiyor çünkü.
Nazmi Bey, programımıza size ulaşmak için biri başvurdu.
Yani kim benim ona başvurdu ki yani? Galiba kasa açmadan söyleyemeyeceksiniz.
Evet, programımıza vakıfsınız. Çok mutlu ettiniz. Beni teşekkür ederim. Aracımız bulunduğunuz yerde. Eğer aracımıza giderseniz, sizin de söylediğiniz gibi aracımızın içerisinde bir kasamız var. Siz aracımıza bindikten sonra kasamızın sadece size ait olan şifresini size göndereceğim. Kasamız açılacak ve içerisindeki şeyle karşılaşacaksınız. Daha sonrasında zannediyorum hemen tahmin edeceksiniz.
Tamam, o zaman ben iniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman görüşürüz.
Sizi tekrar arayacağım. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Programımızı izliyormuş. Şu cümlesi sizin de dikkatinizi çekti mi? Zaman başka türlü geçmiyor ki dedi. Acaba hayata henüz tam adapte olamadı mı, tutunamadı mı? Bir işi gücü yok anladığım kadarıyla. Zaman başka türlü geçmiyor dedi. Nazmi Bey arabamıza binmiş. Şimdi kendisini tekrar arıyorum.
Alo.
Nazmi Bey,
Evet, buyurun.
aracımıza binmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Evet, bindim şu an.
Şimdi size şifrenizi gönderiyorum. Gönderdim.
Bakıyorum şu an.
Lütfen bu şifreyi kasaya girin.